Kaygan yol, tehlikeli yol. Üniversite kampüs inişi ters yoldan iniyor arkadaş. Ya ne kadar basit. Bu arkadaşlar da kayak yapmaya gidiyorlar kızakla. Ya. Ondan sonra polis. Trafik polisi ne yapsın sana? Bu gördüğün yolda, tehlikeli yolda ters yönden iniş yapıyor adam.
Abi ev burada ama nasıl gireceğiz oraya?
Vallahi polise sor.
Ha, ben zannettim seninle beraber.
Çıkış yok.
Anladım abi.
Bu arada değerli izleyiciler, gördüğünüz gibi gerek Serdivan Belediyesi kar küreme araçları, gerek İl Emniyet Müdürlüğü, Şehir İçi Trafik Şube Müdürlüğü ekipleri Serdivan Kampüs'e çıkışı kesmiş vaziyetteler. Buradan yukarıya çıkış yok. Tuzlama son şiddetiyle devam ediyor. Polisler de gelen araçları 32 Evler istikametine yönlendiriyor. Çünkü durum yukarıda pek iç açıcı değil görünüşe göre. İşte gördüğünüz gibi çıkma ikazına uymayan bir araç yolda kaldı. Kepçeyle temizleniyor. Ama gördüğünüz gibi gerçekten yol çok tehlikeli ve kaygan vaziyette. Büyükşehir Belediyesi <coughs> kar küreme araçları hem tuzlamalarını hem de küremelerini gayet usta bir şekilde yapıyorlar. Bu arada Büyükşehir Belediye Başkanımız Ekrem Yüce'ye de çok teşekkür ederiz. Yol şube ekipleri, amirliklerine ve çalışanlarına da sağ olsunlar. Gördüğünüz gibi değerli izleyiciler, Tunatan Kavşağı'ndan itibaren kampüs yoluna çıkış verilmiyor. Her ne kadar Büyükşehir Belediye ekipleri tuzlama ve karma çalışmaları yapıyorlar ise de yukarıdan aşağı inişte bayağı bir tehlikeli durum söz konusu. Fakat ne yazık ki bazı araçlar burada çıkış vermeyen polislerle tartışıyorlar. Niye yol vermiyorsunuz diye. Ya vermiyorlar çünkü çıkış yok yani. Çıkış tehlikeli. Nitekim bak bir araç daha şimdi iniş yapıyor oradan çok tehlikeli bir şekilde. Bunlar da sağ taraftan cepten arazi olan firar edenler.
Günlerden pazar olmasına rağmen gene de hayli kalabalık bir trafik var. Ancak yollar gerçekten çok fena.
Dursun abi.
Yine yolda kalmış bir aracı çekici vasıtasıyla kurtarmışlar. Hemen ileride polis ekip otosu geliyor. Bir traktör yine yol temizlemesi yapıyor. Gördüğünüz gibi yol hayli kalabalık sayılır. Abi burası da yaklaşmakta olduğumuz Serdivan Sapak Camii civarı. Nispeten yol temizlenmiş ve tuzlanmış vaziyette ancak trafik akışı gerçekten gene günün şartlarına göre fazla. Baksana şuraya. Trafik tabelasını uçurmuş adam. Maalesef böyle istenmeyen kazalar da oluyor. Artık adına ne derseniz deyin, ister dikkatsizlik deyin, ister ne derseniz deyin. Böylesine kazalar da olabiliyor Yenikent kavşağında. Maalesef şehirden kar manzaraları çok dikkatli olmasını gerektiriyor. Yoksa istenmeyen kazalara sebebiyet veriyor. Burası da Serdivan AVM kavşağı, işlek bir kavşak. Araçların çok dikkatli olması lazım. Yerler gerçekten kayar vaziyette.
Yaklaşmakta olduğumuz kavşak Serdivan Sapak Camii'nin olduğu bölge. Burada da trafik bir hayli yoğun. Fakat insanlar mecbur kalmadıkça mümkünse çıkmasınlar yola yani. Gerçekten çıkmasınlar. Yani yolun durumu hiç de iç açıcı değil. Bak bir araç arıza yapmış. Olmadık yerde durmuş. Pazar günü olmasına rağmen hayli kalabalık bir trafik var. Büyükşehir Belediyesi araçları da çalışıyorlar. Yine burası da önemli kavşaklardan Serdivan Medar Hastanesi'nin olduğu kavşak. Burada da yoğun bir trafik var. Ancak sürücülerin çok ama çok dikkatli olması gerekiyor. Yaklaşmakta olduğumuz kavşak Tunatan Kavşağı.